Sizlerle birlikte Google'ın özelliklerinden özelliklerine bakacağız. Arkadaşlar sesim niye kötü geliyor diye derseniz <clears throat> arkadaşlar ben bugün hastalandım. <clears throat> Hastalandığım için de bir süre video çekmedim ama şimdi biraz daha çekeceğim. Google'a giriyoruz ilk öncelikle. Arkadaşlar buraya göktaşı yazın ve şöyle bir şey olur. Gördüğünüz gibi göktaşı geçti, tablette sallandı. Sonra arkadaşlar buraya Tic Tac O E Tic Tac O E böyle bir şey yazarsınız. Karşınıza böyle bir tane oyun çıkabilir. Mesela böyle. <clears throat> Arkadaşlar burada bu oyun çok zor yani. Beni aha yendim. Arkadaşlar çok zor bir oyun. Bir tek e, bir ben yenebildim. Yani başka yenenler de olabilir. Sonra arkadaşlar en tehlikeli şeyine geldik videonun. Buraya ıı, yanlış hatırlamıyorsam Zoom out yazıyorsunuz. Nerede? Bakalım. Zoom out muydu? Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi bir tane şey var. Neydi abi o ya? Neydi abi? Hay Allah kahretsin. Bu ne abi? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane Google'da internet kapanınca hani dinozor oyun çıkıyordu ya. Onu deneyelim bir oyunu. Yes, bu. Oyunu başlatmak diyelim arkadaşlarım. Arkadaşlar şu sağ üst mü? Sağ üstte şey yazıyor. Arkadaşlar sağ üstte skorumuz yazıyor. Vallahi bunu yapanı helal olsun arkadaşlar. Ben böyle oyunları beceremeyince tableti neredeyse kırıyorum valla. Hadi. Oha! Arkadaşlar bu arada daha çok daha çok Roblox oyunları için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Ve yorum yorum kısmına da e, abi videon çok güzel olmuş, ellerine sağlık diyebilirsiniz veya Utku diyebilirsiniz, zaten daha küçüğüm.
Arkadaşlar bu oyunları oynayabilirsiniz. Mesela az önce Tic Tac Oe demiştik. O oyun ve buraya dinozor oyunu yazdığınızda bu internet gidince oynadığımız oyunlar çıkabiliyor. Kıracağım tableti, kıracağım. Zaten bir tane tabletim var. O ses ne ya? Skor iki yüze mi geldi? yüz otuz ikiymiş. He he. Arkadaşlar burada bu oyunun... Ya arkadaşlar iki bin iki yüz elli kere denedim. dokuz bin dokuz yüz elli kere denedim. Hala olmuyor bak. Şimdi tableti kıracağım. Elimden bir kaza çıkacak. Evet, şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Skora bakalım. yüz doksan, iki yüz. Abi başlayacağım işinize de ya. Kıracağım tableti en sonunda. Bak. Al ne olursa al. Pislik oyun ya. Arkadaşlar normalde YouTuber'lar eğer buraları geçemezse küfür falan diyorlar. Ben etmiyorum. Şuradan. Aa bu ne? Lan. Buralarda neyi kullanacağız arkadaşlar? Hani şurada kullanmak yazıyor ya. Lan yere eğir diyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videom bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte Google'un gizemlerine baktık. Bazen de oyun oynadık. Bugünkü videom bu kadardı. Eğer bu kanala yirmi like gelirse bakın diğer diğer YouTuber'lar falan gibi elli bin iki bin istemiyorum. Sizden ricam olursa ne olur kanalıma abone olup like atmayı unutmayın, rica ediyorum. Arkadaşlar bu arada hastalığım geçince Minecraft, Granny üç, şu melon kavun sandbox, Sandbox oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar sonra da Granny oynuyoruz. Arkadaşlar burada bir tane uygulama var. Adı Duolingo dediğiniz gibi. Orada tüm dilleri öğrenebiliyorsunuz. Ee, bence onu yüklemenizi tavsiye ederim.